Elbette ki belirgin baskın olan bir kimliği var. Hani Osmanlı döneminde de biliyoruz ulus devlet süreci olmadığı için ulus kavramı ön planda değil ya da dünyanın ya da Avrupa'nın birçok yerinde uluslaşma başlamışken hala orada etnik köken ve inanç boyutu ön plandaydı. Kızılbaşlık da belirleyici yanlarından biri Dersim'in tabii. Bu yanıyla Osmanlı ile aykırı çünkü Osmanlı'nın esas egemen olan inanç sistemi Sünniliğe dayalı.
Çelebi Mehmet'e kadar öyle. Çelebi Mehmet'e kadar gelen süreç biraz daha farklı.
Evet.
Aslında Alevilerin Çelebi Mehmet'e kadar çok fazla bir sorunu yok, sıkıntısı yok. Çelebi Mehmet döneminde Musa Çelebi'yi destekledikleri için Musa Çelebi de taht kavgasını kaybedince Alevilerin durumu değişiyor. Zaten Şeyh Bedrettin Musa Çelebi'nin kazaskeri. Musa Çelebi'den sonraki Alevi tarihi biraz daha farklı Osmanlı içerisinde. Biraz önce bahsettiğiniz o Ermenilerle ve diğer uluslarla bir arada yaşamanın en önemli sebebi de herhalde Alevilerin bakış açısıdır.
Etnik.
Yani 72 evet, yani 72 millet aynı nazarda bakmasıyla da çok alakalı bir durum olduğunu düşünüyorum.
Felsefi yaklaşım tabii. Tabii. Tabii o özgünlükleri var zaten yoksa yüzyıllardır beraber yaşamaları çok imkanlı değildi. Mesela işte Ermeni katliamı döneminde Dersim'de önemli oranda payını alan devlet nezdinde. Hatta o süreçte biz mesela tanıklardan da çok dinlediğimiz bir şeydir. Katliam sürecinde Anadolu'nun başka yerlerinde yerel halk katliamı uygulayan ya da Ermenilerin karşısında yer almasına rağmen Aleviler Dersim'de özellikle daha çok sahiplenen, korumaya çalışan, hatta evlerinde saklayan, belki de bunun ayrıca bedelini ödeyen halk olarak görüyoruz. Yani oranın yaşam felsefesini ve birlikteliğini çok iyi anlamak gerekiyor.